Unutma, şiddetin mazereti olmaz.
Ji bîr neke, mahneya şîdetê tune ye.
تذكر، لا يوجد عذر للعنف.
Eşitlik artarsa şiddet azalır.
Maruz kaldığın şiddet sadece fiziksel olmayabilir. Rahatsız olduğun halde aranıyor ve mesajlarla tehdit ediliyor, korkutuluyorsan.
Senden sürekli konum atman isteniliyorsa dijital şiddete uğruyorsundur.
Ekonomik olarak denetleniyor ve kısıtlanıyorsan, para aracılığıyla aşağılanıyorsan ekonomik şiddete uğruyorsundur.
Eşin dahi olsa onayın olmaksızın cinsel ilişkiye zorlanıyorsan, sözlü veya yazılı cinsel içeriklere maruz kalıyorsan cinsel şiddete uğruyorsundur.
İnancın, kökenin ve dış görünüşün sebebiyle küçümseniyor, başkalarıyla kıyaslanıyor ve arkadaşlarınla dahi görüşmene izin verilmiyorsa psikolojik şiddete maruz kalıyorsundur.
Örneklerini daha da çok sayabileceğimiz bu şiddet türlerinden birine maruz kalıyorsan 6284 sayılı kanun ile koruyucu birçok tedbirden faydalanmanı sağlıyor.
Bu şiddet türlerinden en az birinin gerçekleşme ihtimali var ise önleyici tedbir kararı alabilirsin.
Bu tedbirlerden faydalanmak için savcılık, kolluk, aile mahkemesi, mülki amirliğe başvurabilir, uygun barınma yerinin sağlanmasını isteyebilir, geçici maddi yardım talebinde bulunabilirsin.
İş yerinin değiştirilmesini isteyebilir, çocuğunu kreş imkanından faydalandırabilirsin. Kimlik bilgilerinin değişmesini isteyebilir.
Geçici velayet, nafaka tedbiri ve gizlilik tedbiri alabilirsin. Saydıklarımız bu tedbirlerden sadece bazıları.
Unutma, yalnız değilsin. Hayatta kalansın. Mücadelende yanında yer almak istiyoruz. Mardin Barosu Kadın ve Çocuk Hakları Komisyonu olarak sana hukuki destek vermek için hazırız. Ji bîr nekin, hûn ne tenê nin, em bi we re nin.